İlhan, yolunda mı her şey?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Kendini bu kadar acı çektirme. Yapma. Buna hakkın yok, yapma. Sen güçlüsün. Zehir gibi bir aklın var senin. Sen kimsenin görmediğini görürsün. Yapma. Başkası şunu yapsa onu mahvederim. Sen yapınca sadece bunu yapabiliyorum.
Ceyhun çay koyuyorum sana da.
Ben birazdan kendim alırım Büşra Hanım, sağ olun.
Hala hanım diyor bana ya.
Büşra?
Abi?
Annem göremedim kapının önünde.
Vallahi bilmiyorum ki. Yürüyüşe çıktı herhalde.
Kızlar uyuyorlar mı?
He, Zeynep Kadircan'ın ziyaretine gitti. Kübra da onunla beraber.
E söyleseler de ben bırakırdım ya.
Sana yük olmak istemiyorlar abi. Çok çalışıyorsun zaten.
Günaydın. Kirlilerinizi almaya geldim. Yıkayıp getireceğim. Hadi kızım hadi.
Günaydın.
Sen miydin? Gel. Annem banyoda. Sen istersen mutfaktan falan başla.
Hı hı, tamam. Ee, bugün için mutfak dolaplarını silmemi istemişti zaten.
Kübra'ydı değil mi?
Evet.
Kolay gelsin Kübra.
Sonraki ziyaret gününe ben de gideyim Kadircan'a.
Olur. Sen Binnur yengemle konuştun mu hiç?
Utancımdan ne konuşacağımı bilmiyorum ki.
Abi senin ne suçun var? Olacakla öleceğe çare yok demişler. Yapma Allah aşkına ya.
İyiler mi?
İdare ediyorlar. Münevver yengem de öyle. İdare ediyorlar. Alıyorum ben haberlerini, merak etme sen.
Babamı bulduk. Adamın oğlu öldü. Yaşar nerede demeyecek mi? Benim torunlarım nerede, benim gelinlerim nerede demeyecek mi? Babamı aramaktan bunların hiçbirini düşünmemişim. Dün geldi aklıma. Ya çıksa karşıma sorsa dese ki oğlum siz buraya nasıl düştünüz? Ne diyeceğim bilmiyorum.
Abi, babamla ilgili yeni bir haber mi var? Yani sen böyle şeyler düşününce hani belki dedim yeni bir şey.
Yok yok yeni bir şey yok.
Kübra.
Buyurun.
Kızım bir tane saç maşası vardı. Sen onu gördün mü? Ha?
Ee, yok görmedim.
Ha belki Arzu'nun odasındadır. Bir, sen onu bir getiriver bana bir zahmet, olur mu canım? Hadi.
Sevgilin daha güzelse çık tatlım. Kimse seni zorla tutmuyor burada. Şu aptal aptal yorum yapanlar bir çıkabilir mi ya? Modumu düşürdünüz gerçekten. Hiçbir şey göremeden kapatacaksınız günü. Evet, şimdi bonkörlük görelim biraz. Hediyeleri görelim, anladınız siz onu. Okeydir bebekler. Madem her şey karşılıklı diyorsunuz. Yavaş yavaş başlıyorum o zaman. Ama önce bir dakika. Ne yapıyorsun be sen orada?
Şey, annen maşa istedi, saç maşası. Senin odandaymış.
Başlayacağım onun da maşasına ya. Al kaybol.